Merhabalar, ben Cem Kaya. Bu videoda sizlere ChatGPT kullanarak İngilizce seviyenizi geliştirebilmeniz için çok etkili birkaç yöntem göstereceğim. Hazırsanız başlıyoruz. İngilizce öğrenirken yeni kelimelerle karşılaşmak kaçınılmazdır. Çoğumuz hemen bir İngilizce-Türkçe sözlük açıp kelimenin anlamına bakmak isteyebiliriz. Bu doğal ve beklenen bir yaklaşım. Ancak bu yöntemin beyin aktivitesini sınırladığını biliyor muydunuz? Ve yine tecrübeme dayanarak şunu söyleyebilirim ki bu kelimenin çok kısa bir süre içerisinde unutulma ihtimali çok yüksek. Yani boşa geçmiş zaman. Bir kelimeyi gerçekten öğrenmek için beynimizdeki nöronları çalıştırmamız lazım. O kelimeyle biraz haşır neşir olarak bunu gerçekleştirebiliriz. İşte tam bu noktada ChatGPT devreye giriyor. ChatGPT'yi kullanarak benim de İngilizce derslerimde çok sıklıkla kullandığım Guessing Meaning from Context, yani bağlamdan anlam çıkarma tekniğini beraber öğreneceğiz. Diyelim ki bir film izliyorsunuz veya İngilizce metin okuyorsunuz ve karşınıza bir kelime çıktı. Anlamını bilmiyorsunuz. Cümleyi birkaç defa okudunuz ve diyelim ki prevalent kelimesinin anlamını çıkaramadınız. Gidip kelimenin anlamına İngilizce Türkçe bir sözlükten bakmak son seçeneğiniz olsun. En son ihtimal o. Gelin ChatGPT'de bahsettiğim yöntemi nasıl kullanabiliriz beraber bakalım. Bu video için ChatGPT'nin ücretsiz versiyonunu kullanıyorum. Ve tabi biliyorsunuz ChatGPT promptlarla çalışıyor. Yani prompt dediğimiz şey bizim oraya bir ileti yazmamız lazım. ChatGPT'den bir şeyi bizim için yapmasını istememiz lazım. Buna İngilizce'de prompt diyoruz. Hatta son zamanlarda prompt engineering diye bir konsept çıktı. Yani ne kadar iyi prompt yazarsanız ChatGPT'nin size verebileceği cevap da o denli iyi oluyor. İlk promptumu yazıyorum. Could you use the word prevalent in a few sentences? Yani prevalent kelimesini birkaç cümlede kullanabilir misin? Tabi burada ben ChatGPT'ye hiçbir tüyo vermiyorum. Yani ben bu kelimeyi bilmiyorum, ben bu kelimeyi öğrenmek istiyorum gibi bir tüyo vermiyorum. ChatGPT de bana bu beş cümleyi veriyor. Mesela birinci cümleye baktığımızda social media use, sosyal medya kullanımı is prevalent among teenagers. Bu gençler arasında prevalent'mış. Tabi prevalent kelimesinin anlamını bilmiyorum ya. In today's digital age. Günümüz dijital çağında. Şimdi bu cümleyi düşündüğümde ben bu cümleden prevalent kelimesinin anlamını çıkaramıyorum. Yani yeterli ipucu yok. Yeterli çağrıştırıcı nokta yok bu bağlamda. Yani bu cümleyi biz tabii bir context, bir bağlam olarak düşünüyoruz.
Ama burada şu anda ben o tahminde bulunamayacağım. Devam edelim. İkinci cümleye bakalım. In some regions, bazı bölgelerde drought, kuraklık is more prevalent, daha prevalentmış due to changing climate conditions. Değişen iklim şartları dolayısıyla daha prevalentmış. Yine ben bu cümleden prevalent kelimesinin anlamını çıkaramıyorum. Diğer cümlelere bakmayacağım. Siz isterseniz videoyu durdurup bakabilirsiniz. Kendinizi deneyebilirsiniz. Az önce bahsetmiştim ya, prompt engineering diye bir konsept çıktı diye. Prompt'a biz komut diyebiliriz mesela. Komut mühendisliği, yani komutu ne kadar iyi verirseniz ChatGPT'ye alacağınız sonuç da o kadar iyidir. Ben de bu komuttan yeteri derece faydalanamadığımı düşünüyorum. Yani beni amacıma götürmedi. Ben de ChatGPT'ye use this word in a few sentences so that I can guess the meaning from context diyorum. Yani bu kelimeyi birkaç cümle içerisinde kullan ki ben de bağlamdan anlamını tahmin edebileyim diyorum. Yani biraz daha tüyo vermiş oldum ChatGPT'ye. ChatGPT de bana bu beş cümleyi veriyor. Birincisine bakalım. During flu season, grip sezonunda illness is prevalent. Hastalık prevalent'tır. Affecting many people in the community. Toplumdaki halk arasındaki birçok insanı etkiler diyor. iki. Smartphone use is prevalent in urban areas. Akıllı telefon kullanımı kentsel kısımlarda prevalent'tır diyor. With nearly everyone owning at least one device. Ve hemen hemen herkesin diyor en az bir tane bu cihazlardan vardır diyor. Sanki prevalent kelimesinin anlamını biraz daha kolay tahmin edebiliriz bu bağlamda. Dörde bakalım mesela. In that coastal town. Şu kıyı şehrinde fishing, balıkçılık is a prevalent occupation. Prevalent bir meslekmiş. With most families relying on it for their livelihood. Birçok aile de geçimleri için buna bağlıymış. Yani balıkçılığa bağlıymış. Buradan sanki prevalent kelimesinin çok böyle yaygınmış gibi bir anlamını çıkarabiliyoruz, değil mi? Burada tabii ki prevalent kelimesini bu cümlelerde mesela görüyoruz ki ChatGPT bize biraz daha yardımcı oluyor ve o bağlamı, context'i daha iyi sağlıyor ve biz de aslında bu noktada belki de prevalent kelimesinin anlamını tahmin edebiliriz, anlamını çıkarabiliriz. Give me some more clues. Bana biraz daha ipucu ver. Yani bana biraz daha yardımcı ol diyorum. Bakalım nasıl yardımcı olacak? ChatGPT de tabii ki hay hay diyor. Sorun değil. Sana beş tane yeni cümle veriyorum. Prevalent kelimesinin anlamını açığa kavuşturmak için diyor. Bu cümlelere bakalım. Birinci cümle: In the twenty-first century, yirmi birinci yüzyılda internet access has become prevalent. İnternete erişim prevalent olmuş. With the majority of households connected. Evlerin çoğu da bağlıymış internete. İkinci cümleye bakalım. Allergy symptoms are prevalent in the springtime. Alerji semptomları bahar aylarında prevalentmış when pollen counts are high. Polen sayısı yüksek olduğunda. Yine çıkaramıyorum anlamını. Üçe bakalım. The notion that exercise improves mental health is prevalent among fitness experts. Egzersizin mental sağlığı geliştirdiği is prevalent, Prevalentmiş among fitness experts. Fitness uzmanları arasında prevalentmiş. Hmm, biraz daha sanki tahmin edebiliriz buradan. Dörde bakalım. In areas with heavy rainfall. Yüksek yağış alan bölgelerde flooding, sel can be prevalent during the rainy season. Yağışlı sezonlarda prevalent olabilirmiş. Yani sel bu yağışlı sezonlarda prevalent olabilirmiş. Beşe bakalım. Despite technological advancements, teknolojik gelişmelere rağmen superstitions, batıl inançlar remain prevalent. Hala prevalent kalıyormuş in many rural communities. Birçok kırsal alanda prevalent kalıyormuş batıl inançlar. Şimdi biraz daha iyi ilk beş cümleden ama hala bana yeteri kadar ipucu vermiyor. Bağlamdan anlamını çıkarabileceğim kadar ipucu vermiyor. Gelin ChatGPT'yi biraz daha zorlayalım. Bu prompt engineering, komut mühendisliğini biraz daha iyi yapalım. Bakalım bizi nereye götürecek. Yeni bir komut girdim. More simple dedim. Daha basit. Yine beş tane bize cümle verdi. Mesela birinci cümleye bakalım. Mosquitoes, sivrisinekler are prevalent in the summer. Yaz aylarında prevalentmiş. And many people get bitten. Birçok insan da ısırılırmış, sokulurmuş. Tabi bu gibi bir cümleden prevalent kelimesinin anlamını nispeten çıkarabiliyoruz, değil mi? Yaz aylarında sivrisinekler nedir? Yaygındır. Yaygın olabilir belki bu kelime. İkinci cümleye bakalım. Ice cream shops are prevalent in the city. You can find one on almost every street. Dondurma dükkanları prevalentmış şehirde. You can find one on almost every street. Hemen hemen her sokakta bir tane bulabilirsin diyor. E, burada da aslında prevalent kelimesini açıklıyor, değil mi? Yani hemen hemen her sokakta bulabileceğin şey nedir? Yaygındır. Burada isterseniz videoyu durdurup üç, dört ve beşinci örneklere bakabilirsiniz ve yine tahminde bulunabilirsiniz. Ancak şunu görebileceksiniz. Biraz komut mühendisliğiyle ChatGPT'yi kendi ihtiyacıma göre şekillendirdim. Ve şu anda bana aslında cevap veriyor. Gelin başka bir komut verelim ve başka bir teknikle prevalent kelimesini bağlamdan çıkarmaya çalışalım. Yeni komutum geldi. Use it in a short paragraph. Bu kelimeyi kısa bir paragrafta kullan so that I can guess the meaning. Ki ben de kelimenin anlamını tahmin edebileyim. Give me some clues in the paragraph. Paragrafta bana birkaç ipucu ver diyorum. Aynı şekildeki komutu, yani bu anlamını tahmin edebileyim ya da bana birkaç ipucu veri üstteki cümlelerde de yapabilirdim. Yapabilirsiniz de belki direkt bunun sayesinde o cümlelerden prevalent kelimesinin anlamını çıkarabilirsiniz. Deneyebilirsiniz. Bu biraz da deneme yanılma yöntemi. Bakalım bize nasıl bir şey verecek. Geliyor paragrafımız. In our town, şehrimizde biking to work is very prevalent. İşe bisikletle gitmek çok prevalentmiş. Nearly everyone prefers biking over driving.
Hemen hemen herkes araba kullanmaktansa bisikleti tercih ediyor diyor. Because it's more convenient and better for the environment. Daha kullanışlı, daha uygun ve çevre için daha iyi. During rush hour, işe gidiş, iş çıkış saatleri, bu trafiğin çok yoğun olduğu zamanlar, you can see a lot of people on bikes. Birçok insanı bisikletlerinde görebilirsin. Filling the streets and bike lanes. Sokakları doldururlar diyor bu bisikletçiler. Even local businesses encourage biking by offering discounts to customers who arrive on two wheels. Yerel işletmeler de bisikletçileri teşvik ediyormuş, onlara indirim veriyorlarmış. This practice has become so common. Bu uygulama o kadar yaygın hale geldi ki that it's unusual to see someone driving a car instead. Yani araba kullanan birini görmek çok olağan dışı diyor. Baktığınızda bu paragrafta ilmek ilmek işliyor prevalent kelimesini, bize bir resim çiziyor aslında. Bir ufak bir kasabanın, ufak bir şehrin resmini çiziyor ve burada biz gözümüzde aslında o bisikletçilerin, bisiklet kullanan insanların, hatta işe bisikletiyle giden insanların ne kadar yaygın olduğunu, ne kadar çok olduğunu görebiliyoruz, hayal edebiliyoruz. İşte üstteki komutla ben ChatGPT'yi yönlendirdim ve bu şekilde bağlamdan prevalent kelimesinin anlamını çıkarabiliyorum. Bu noktada kendimden nispeten eminim. Diyorum ki bence bu kelimenin anlamı yaygın, insanların sıklıkla yaptığı bir şey. ChatGPT'ye soralım bakalım. Is it something that people do often? İnsanların çok sıkça yaptığı bir şey mi bu diyorum, yani kelimenin anlamı ve ChatGPT de evet doğru diyor. The word prevalent means something that is widespread. Prevalent kelimesinin anlamı bir şeyin yaygın olması or commonly occurring in a particular area ve çok olağan olarak bir şeyin belirli bir bölgede olması, oluşması, süre gelmesi demek diyor. ChatGPT sayesinde bu kelimeyi bağlamından tahmin edebildim ve bunları yaparken tabii ki beynimdeki nöronlar vızır vızır çalışıyordu ve ben beynimi biraz zorlamaya çalıştım. Dedim ki ya bu mu acaba, şu olabilir mi? Farklı farklı düşüncelere gittim ve en sonunda karşılıklı bir diyalogla, ChatGPT ile oluşturduğum karşılıklı bir diyalogla ben bu kelimenin anlamına ulaşmış oldum. İşte bu direkt İngilizce Türkçe sözlükten bir kelimenin anlamına bakmaktan çok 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 daha değerli ve çok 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 daha kalıcı. Bundan emin olabilirsiniz. Bakın biraz zaman alıyor ama İngilizce kullanarak haşır neşir oluyorum ChatGPT ile. İngilizce konuşuyorum, İngilizce yazıyorum ve bunu siz de yapabilirsiniz. Devam edelim diyalogumuza ChatGPT ile. Diyorum ki bana birkaç tane eş anlamlısını ver bu kelimenin. Give me some synonyms diyorum. O da bana on tane eş anlamlı kelime veriyor. Prevalent kelimesiyle aynı anlama gelen common, widespread, bunlar hep yaygın demek zaten. Frequent, sık. Bazılarını ben de bilmiyorum. Mesela rampant kelimesini bilmiyorum. Endemic kelimesini yani yaygın anlamında kullanıldığını bilmiyordum mesela.
Öğrenmiş oldum. Sizin sayenizde. ChatGPT'nin en güzel yanlarından biri de yorulmaması. Bitti artık, bitti, enerjim, gücüm tükendi demiyor. Diyoruz ki ona bana bir sınav hazırla. Prepare a short quiz for me to learn the word prevalent without the answers diyorum. Cevaplarını vermeden bana bir quiz hazırla diyorum. You can use antonyms, zıt anlamlar ve sinonimler kullanabilirsin diye bir komut veriyorum ChatGPT'ye. Biraz kendimi test etmek istiyorum. Cevaplarını vermeden demeseydim direkt cevaplarını da verirdi ve o test biraz anlamsız hale gelirdi. Cevaplarını sonra isteyeceğiz. ChatGPT hemen bize çoktan seçmeli bir test hazırlıyor. Burada kendinizi test edebilirsiniz. Cevapları direkt mesaj olarak yazabilirsiniz buraya veya bir kağıda yazabilirsiniz. Sonra da cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz. True false questions diyorum. Biraz da bana doğru yanlış soruları hazırla diyorum. Bana beş tane de doğru yanlış true false sorusu hazırlıyor. Burada soruların kalitesi hakkında bir yorum yapmak istemiyorum. Ee, ya bazıları iyi, bazıları çok iyi değil ama böyle bir opsiyonun da varlığından haberdar etmek istedim sizi. Bu ChatGPT kullanımında tabii İngilizce'de çok güzel bir laf var. Sky is the limit. Yani gökyüzü limitinizdir diye. Yani o bile değil, onu bile geçebilirsiniz. Yapılacak o kadar çok şey var ki ben de bu yöntemi öğrencilerimle kullandığım için sizinle paylaşmak istedim. Sizlerin İngilizcenizi geliştirmek adına kullandığı farklı yöntemler varsa, farklı teknikler varsa ChatGPT'de veya başka bir yapay zeka programında bizimle yorum kısmında paylaşırsanız çok sevinirim. Herkes de çok mutlu olur eminim. İşte bu kadar basit. ChatGPT'yi kullanarak İngilizce kelime dağarcığınızı geliştirmek hem eğlenceli hem de çok etkili. Unutmayın, öğrenmek sürekli pratik yapmayı gerektirir. Beynimizdeki nöronların aktif halde vızır vızır çalışması lazım. ChatGPT de bize bu fırsatı veriyor. Bu videoyu beğendiyseniz ve bu gibi videoların devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi, yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.